Kolay gelsin. Filipos'un izni var. General Cevdet'le görüşecektim. Nerede kendisi?
Aa,
Miralayım.
Yakup. Sen nasıl geldin buraya?
Filipos'a yalan söyledim. Yıldız'ı kullanıp generali konuşturacağım dedim. Çıkarken de kızını bile umursamayan inatçı bir adammış derim.
Toplarla alakalı bir gelişme kaydedebildiniz mi?
Maalesef Miralayım, toplar cepheye çoktan ulaşmış.
Bunu söylemek için mi geldin?
Yok. Miralayım, ben bir şey öğrendim. Öğrendiğim şey belki de hayatımın en ağır yüklerinden biri oldu. Allah korusun. Öleceğinizi bilsem, öleceğinize emin olsam söylemem. Lakin
Nedir Yakup, söyle.
Miralayım, Azize Hanım Kuvayi Milliye için ilaç getirirken onları Mr. Hamilton karşılayacakmış. Biliyorsunuzdur.
Evet biliyorum. Geç kalmışlar. Azize onlardan evvel ulaşmış kıyıya.
Mr. Hamilton'la beraber benim bir arkadaşım da o vazifedeymiş Miralayım. O buldu beni. Mr. Hamilton geç kalmamış Miralayım. Yunan askerlerinin Azize Hanım ve arkadaşlarına yaptıklarına şahit olduğunu lakin kendi canlarını tehlikeye atmamak adına sessiz kaldığını söyledi.
Canlarını tehlikeye atmamak adına mı?
Geç kalırız demiş. Yunanlılar sayıca bizden daha fazla demiş.
O da o kadar kadını eziyet edilirken izlemiş mi yani? Tek tek o kadınlar öldürülürken seyir mi etmiş? Yakup, Azize'ye bunlar yapılabilirken izlemiş mi yani? Yakup ne demek bu? O vakit Spiro'yu da o mu öldürdü yani? Spiro her şeyi biliyordu Yakup. Bana anlatacaktı. Azize'nin başına gelenleri öğrenmemden korktu. Spiro'yu benim odamda astı bu adam. Yakup, Spiro'nun günleri bana bizzat Hamilton verdi. Ben gittiğimde arşivde duruyordu. Elini uzattı bana. Yakup, Yakup benim odadan çıkmam lazım Yakup.
Böyle nöbet tutuyorsun sen he?
Ne yapıyoruz? Yemeğe yükleyecek miyiz çocuğu?
Liman kapalı. Mecburen bekleyeceğiz. Ben Katı'ya haber vereceğim gecikeceğimizi.
Kimdir o?
Ben yandaki dükkanın mal sahibiyim. Bir ses duydum da bu depo boştu. Acaba siz mi tuttunuz?
Evet, ben tuttum.
Bura balıkçı Murtaza'nın deposuydu. Kendisi memlekete döndü. Bildiğim kadarıyla kimseye kiraya vermedi.
Paraya sıkışmış, ben tuttum işte.
Onun parası çoktu. Nasıl olmuş?
Kumarda kaybetmiş. İşim var arkadaşım, hadi.
İçeride biri mi var?
Bir hanımefendi var. Anlarsın ya.
Hı. O vakit ben sizi rahatsız etmeyeyim.
İyi olur, hadi, hadi.
Ama meraklı adammış. İçeride biri mi var? Canı susamış benim.
Mehmetciğim, canparem. Allah babanı bize bağışlayacak. Senin o gülen yüzün hürmetine bağışlayacak yavrum.
Biz burada böylece otururken mi bağışlayacak anne?
Ne yapalım kızım? Yapabileceğimiz bir şey var da biz mi elimizi uzatıp yapmıyoruz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum lakin burada böyle oturmayalım.
Bizim elimizden ne gelir Hilal'ım? Dua etmekten başka.
Keşke gelse. Elimizi açacağız, Allah'a dua edeceğiz. Başka yapacak hiçbir şeyimiz yok.
İyi geceler o vakit. Zira bu çaresizliğin arasında uyanık kalmaya tahammülüm kalmadı.
Hayırlı geceler Hilal.
Hayırlı geceler babaanne.
İlerleyişimiz sorunsuz bir şekilde devam etmektedir. Yunan halkının desteğini arkamızda hissettiğimiz sürece durmayacağız. Toplarımız cepheye ulaşmış olup
Lakin umarım masumiyetim acı bir tecrübe neticesinde ortaya çıkmaz.
Neyin acı tecrübesinden bahsediyorsunuz general?
Toplar kumandan. Bana inanmadığınız için Türklerin toplarımız üzerindeki hain planı işleyecektir diye korkarım.
Kumandanım.
Derhal cepheye telgraf çek. Topları denesinler. Bir arızaları olup olmadığına baksınlar.
Emredersiniz kumandan. Peki ya mektup?
Ondan sonra devam ederiz. Bu daha önemli.
Emredersiniz kumandan.
Fige, Tora hadi.
Emredersiniz.
Anne bak nasıl uyudu. Gördün mü? Sen de böyle çabucak uyurdun. Ama Hilal evi inletirdi. Uyutmaya çalıştığımız etinden ödü koparıyorlar gibi sanki.
Yıkardı evi, yıkardı.
İşte insan yedisinde neyse yetmişinde o diye boşuna demiyorlar. Beni bıraksanız ben hala uyurum böyle. Hilal o cılız ışığın altında iki satır okuyacağım diye böyle. Gözlerini bozardı resmen.
Hayret o bugün nasıl bu kadar erken?
Gelecek şimdi. Anne gelecek şimdi.
Hilal yok.
Nasıl yok?
Basbayağı yok gitmiş.
Anne nereye gitmiş? Her yerde bizi aradıklarını bilmiyor mu bu kız?
Kızım biliyor tabii ki ama Hilal bu deli fişek aklına koyduğunu yapar. Babası için bir işler peşinde yine. Sen kardeşini içeri yatır çabuk. Anam. Annem. Annem iyi misin? Anne. Anne yapma. Annem bak bana. Annem aç gözlerini ne olur ne oldu sana?
Babaanne. Babaanne.
Ha?
Onu Hilal'ı da almış.
Tamam annem. Anne yapma gözünü seveyim annem aç gözünü. Bak bana. İlaçlarım nerede?
Acele çıktı evden.
Ne oldu Hasibe Ana? Ne oldu? Anne. Dur sakin olun. Sakin olun. Ver şunu. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Gel şöyle. Dur. Yavaş. Tamam dur. Annem. Bak şimdi. Ben sana bir şeyler kaynatacağım. Tamam mı? Hiçbir şeyin kalmayacak anne.
Eyvah.
Çabuk bana yardım et.
Anne otel yapmakla olur mu bu?
Yok kızım korkmasın diye öyle dedim.
Nesi var?
Tansiyonu fırlamış.
Tansiyonu düşmezse inme inebilir o zaman.
Allah korusun ilaçlarını alması lazım.
Tamam ben gidip alayım.
Hayır evde nöbet tutuyordur askerler. Gidemezsin.
Şimdi nereden bulacağız peki?
Hastaneye gidip alacağım.
Sen dur bacım, biz gideriz.
Hayır. Nereden bileceksiniz yerini? Ben Hilal'i de bulup getireceğim.
Tamam, biz de seninle birlikte gelelim.
Ha? Olmaz, hayır. Yıldız annem yalnız mı kalsın? Siz yanlarından ayrılmayın. Tamam, hadi geçelim.
Tamam, dikkat et.
Tamam, merak etme.
Anne. Anneciğim. Anneciğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.